Bununla alakalı Kastamonu'yu tanıyan, sadece Kastamonu'da yaşayanlar değil, gurbetteki hemşerilerimiz, Kastamonu'yu gören, tanıyan, seven, burayla gönül bağı olan herkes, artı burada çalışmış zamanında binlerce, on binlerce daha sonra farklı memleketlerde hayatını devam ettiren insanlar, aynı zamanda yetişen yavrularımız, okuyan gençlerimiz, kıymetli basının, yani herkesin mutlaka istifade edeceği, elinde en çok ziyaret edilen sitelerden biri olacağını ben eminim yani.
Aynen, gelip bakacaklar.
Bununla alakalı.
Sayın Valim.
1929'dan beri Kastamonu yerel basında çıkan tüm yerel gazeteler ciltlenmiş bir halde kütüphanemizde mevcut. Yaklaşık 1010 cilt var bu kapsamda. Bu da 450 bin sayfaya aşağı yukarı denk geliyor. Şimdi bununla alakalı zaman zaman bizlere de öğrenciler tarafından talep geliyor. Siz kıymetli basın mensuplarında zaman zaman bu konudaki arayışları olabiliyor. Kendi çalıştığınız gazetede bunlara belki ulaşabiliyorsunuz ama diğer gazetelerde belki de gazeteniz o zaman yoktu, ne bileyim yani, öyle mi? Yani dolayısıyla bununla alakalı her türlü haberci, her türlü tarihçi, her türlü böyle yaşadığı şehirde biraz çevreye ilgi duyan, Türkiye'ye ilgi duyan, yani dışarıda ilgi duyan herkes, okuyan herkesin mutlaka ihtiyaç duyduğu bir bilgi bu, bilgi hazinesi bu. Neticede çok büyük bir tarih. Çünkü Kastamonu hem Osmanlı'da hep söylüyoruz bir sancak merkezi olması hasebiyle, hem de Kurtuluş Savaşı'nda İstiklal yoluyla milli mücadelede üstlenmiş olduğu rolle itibaren aslında Türkiye'nin o dönemde yaşadıklarının bir aynası. Yani burada yakın tarihimize de bunu getirebiliriz. Çünkü Türkiye'de birçok kurum ve kuruluşun hem ilk kuruluş anlamında hem kökleşmesi anlamında, yani ticaret odalarından tutun, muhtarlık seçiminden tutun, ilk liseden tutun, ilk şapka inkılabından tutun, ilk kadın inkılabından tutun. Yani Kastamonu'da bu anlamda Türkiye'nin gelişen, büyüyen Türkiye'nin, daha doğrusu yani Türkiye'nin ilerleyişini mi diyelim, yani gelişiminin farklı aşamalarının yansımalarını burada o dönemki basın anlatışıyla izlemek de apayrı bir keyif olsa gerek diye düşünüyorum. Yani Türkiye'yi dönüşümünü, gelişimini de bu basın vasıtasıyla zaten okuyabiliyoruz, görebiliyoruz. Bu kapsamda da elimizdeki bulunan bu basılı yayınlar çok büyük bir zenginlik. Bunun da biz farkındayız. Bunu geçen sene Cemiyet Başkanımız Erkan Bey paylaşmıştı ve bununla alakalı bir süreç aslında biz başlatmıştık. Ama gördük ki bizim bunu başlatmış olduğumuz süreçte yönetmemiz, yürütmemiz mümkün değil. Nedir? Manuel kendimiz bir ekip kurmuştuk, görevlendirme yapmıştık. Bununla tarama yapıyorduk, sisteme aktarıyorduk. Bunu baktık ki biz 7-8-10 yılda bitiremeyiz. Bu konuyu sağ olsun elimizdeki birçok sosyal sorumluluk projesinde her zaman ön planda yer alan Kastamonu Entegre firmamıza açtığımızda da Kendileri sağ olsun Enes Bey de bu konuda her zaman Kastamonu idare hayatında da, yönetim hayatında, ticaret hayatında da ilgili bir insan. Kültür hayatında da. Sıcak baktı. Daha sonra bununla alakalı detaylar belli olduktan sonra da sağ olsunlar firma olarak bunun tamamının dijital ortama aktarılması işleminin maliyetini yüklenmeyi kabul ettiler. Böylece de Kastamonu kültür hayatına.
Çok heyecanlıyım açıkçası.
Evet.
Dediğiniz gibi ilim projesi, yani sadece basın alanında değil, ilim bir projesi. O anlamda size, Kültür Turizm Müdürümüze, Kütüphane Müdürümüze ve Enis Bey'e çok teşekkür ediyoruz Kastamonu basını olarak.
Sayın Valim, <laughs> estağfurullah, sizin desteğiniz burada bizim için çok önemliydi. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, İl Halk Kütüphanesi'nde 1929 yılından itibaren gazetelerimiz var. Yani o günkü coğrafyaya göre bölgenin bir hafızası niteliğinde. Yani bugünkü Kastamonu sınırları değil de 1929'daki Kastamonu sınırlarını göz önüne alırsak bölgenin çok güçlü bir basını var Sayın Valim, Kastamonu'nun o dönemde.
Doğru. Onu atladık biz. Doğru. Sonradan il olan ilçeler değil mi?
Evet.
Yani evet, evet doğru.
Evet. O nedenle sadece hani Kastamonu sınırlarıyla değil de bölgenin bir hafızası olarak değerlendiriyoruz.
Enes Bey Allah razı olsun. Her zaman bizim çok büyük desteğimiz.
Sağ olun.
Her zaman yani.
Allah razı olsun.
Sayın Valim, biz geçen sene belediye
Basına verdiği destek çok önemli. Allah razı olsun Enes Bey.
Evet.
Gazeteciler Cemiyeti'nin vebaya sahibi.
Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar.
Her zaman.